Öğretmenim, sesin titreşim sonucunda oluştuğunu söylediniz. Peki ses her ortamda yayılır mı? Sesin yayılması için maddesel ortama ihtiyaç vardır. Katı, sıvı ve gaz maddelerde ses yayılırken boşlukta ses yayılmaz. O halde ses her yöne yayılır mı? Tabii ki ses dalgalar halinde her yöne yayılır. Mesela ben sınıfta konuşurken tüm öğrenciler benim sesimi duyabilirler. Zeynep, sana bir araştırma konusu vermek istiyorum. Farabi hakkında bilgi edinip sınıfta sunmanı istiyorum. Seve seve yapacağıma emin olabilirsiniz. Hoşça kalın öğretmenim, yarın görüşürüz. Güle güle. Ozi, merhaba, ben geldim. Hoş geldin Zeynep. Bugün fen öğretmenimiz bana bir ödev verdi. Farabi hakkında bilgi toplamamı istedi. Bu nedenle senin yardımına ihtiyacım var.
Çok güzel bir ödev vermiş öğretmeniniz. Biz de tam Farabi'yi ziyarete gidecektik. Zaman makinesinin koordinatlarını dokuzuncu yüzyıla ayarlayalım. Çarşılarda felsefi tartışmaların yapıldığı, fethedilen yerlerden vergi yerine kitap istenildiği dönemlere gideceğiz. Hazır mısın?
Hazırım. Merhaba Sayın Farabi, ben Zeynep.
Hoş geldiniz Zeynep.
Buraya gelirken çarşıda toplanmış insanlar gördüm. Hararetli bir konu üzerinde konuşmalar yapıyorlardı.
Bizim çarşımızda bilgelik tartışmaları ünlüdür.
Anladım efendim. Ses hakkında çalışmalar yapmaktasınız değil mi?
Çarşıdaki sesler seni etkiledi değil mi? Fakat sesler bir süre sonra uçup giderler. Sesin havada nasıl yayıldığını anlamak için bir takım deneyler yaptım. Titreşim sonucunda oluşan sesler havada dalgalar halinde her yöne yayılıyordu. Felsefe ile uğraştığım için bazen düşünmek beni çok yoruyor. Müzik dinleyerek dinlenmek istiyorum. Kelimelerin insana yetmediği durumlarda duygularımızı anlatacak müzik aletlerine ihtiyaç duyarız.
Ne kadar doğru söylediniz Sayın Farabi.
Ben de kanunu bu duygular içerisinde yaptım. Kanun dinlemeyi sever misiniz?
Çok severim. İnsanın ruhuna hitap eden bir sesi var. Acaba bana çalmanızı istesem kabalık etmiş olur muyum? Ne demek? Tabii ki kanunu getireyim. Ozi, yine nerelerdesin?
Çarşıda insanların felsefi konularda tartışmalarını dinlerken dalmışım. Kusura bakma.
Peki peki, hadi eve gidelim. Yarın ödev sunumum için çalışmam gerekiyor. Farabi kanunu öyle güzel çaldı ki senin de dinlemeni isterdim.
Sesin fiziksel olarak ilk izahını Farabi yapmıştır.
Bunu bilmiyordum. Ödevime bunu da ekleyeyim.
Bu sayede musiki aletlerinin yapılmasının yolu açılmıştır.
Ozi, ödevimi hazırlamak için eve gitmem gerekiyor. Hoşça kal.
Güle güle.
Siz de Farabi gibi kendi müzik aletinizi yapabilirsiniz. Çalışmalarınıza hemen başlasanız çok güzel olur. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.